Kapibara.
Ben malım herhalde birader. Ben arabasını ben am zannettim.
Ben sinirlendim. Fuck. Fuck ya.
Dalton'da her yerde ve şehirde.
Bir kere de düzgün bir isim koyun ya.
Bebecen an.
Bak şimdi şöyle bir kural koyalım. Eğer bir kişi biliyorsa zırlamak yok, tamam mı? Yok çizemedin, yok bulamadın.
Çok da yarrağımda.
Ne Zeppelin ama. Sarı meyve ne var abi ya?
Evet. Sarı meyve ne var diyor ya bir de.
Meyve değil bu.
Patates mi? Ağaçta yetişmez ki o.
Ya meyvegillerden değil.
Abi bir tek Niğde'de büyümüş amına koyayım.
Sebzegillerden.
Düz zeytin.
<laughs>
Diyor. Ne abi?
Abi sen nasıl bir adamsın?
Limon,
Abi salaksın sen.
Ah.
Onun hala öfkesi dinmedi ha.
Aklıma hiç gelmedi. <laughs>
Sarı ne var deyince direkt aklına geldi.
Sarı-
Yok benim aklıma sarı.
Abi sarı kiraz muz gelmesi lazım en azından. Nasıl
Muza mı benziyor abi yuvarlak ya.
Oğlum,
Abi yarrak mı?
Ne lan bu? Abisinin amına koyayım lan.
<laughs> Yarrak bu ya. Abi ben bunları nasıl çizeceğim?
Elin yarım değilse çizeceksin.
Elim yarım. Yarram gel bana bir tamamla.
Bu ne lan? Oğlum ne saçma bir şey geldi. Oğlum bu ne renk olur ki?
Pornocu Ramazan mı?
Evet Ramazan.
Kapibara amına.
Ah
Au.
Ne, ya, ne yazıyor lan? Yardım mı? Yardım.
Siktir.
Evet.
Kızlar bana hasta.
Kızlar bana hasta.
Gayet iyi çizdi bu arada adam yani.
Evet. Bu mavi bir F30.
Abi sollamak işte.
Anlıyorum.
Ya hayır ya.
Ben malım herhalde birader.
Clear.
Oğlum ben de mi amına koyayım ne?
Ama oğlum parıldak saççısı mı ne? Özel uzaylı pastası mı?
Sen kafayı yemişsin abi.
Yok abi. Bir hayvan amına koyayım.
Hayvan mı? Ha şimdi benzedi.
Ayvaya.
Ayvaya şeydi.
Lan doğru konuş piç.
Atı var amına koyayım. At, arabası, deniz arabası.
Arabam.
D yerine sol çizdi.
Ramazan Evet, Utku'nun mallığını burada alkışlıyoruz. Evet, alkışlayalım arkadaşlar amına. Çok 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 çok.
Oğlum bunların ikisini de bulamayacak kadar siksiniz siz.
Bir an doğru çıktı sandım Hacı Bektaşi Veli.
Nasıl amına koyayım? Bektaşi beni ben ne alaka amına koyayım? Kızlar bana hasta. İşler yolunda bebek, işler rayında.
Abi bunu
Ben de sana her şey ama sen çok kasılma.
nasıl çizeceğiz ya? Kemerhisar neyle ünlü abi?
Utku'nun 05 IQ'sunu konuşacağız mı? Evet. Bitti.
Ama amına koyayım işte.
Renault logosu bile çizdim amına koyayım ya.
Ben logosunu ben am zannettim. Hep Daltonlar amına koyayım.
<laughs> Daltonlar ne alaka amına koyayım ya.
Daltonlar her yerde ve şehirde.
1.20'den uzun adam yok şurada amına koyayım. Bir tane var, o da ikinci. Kızlar bana hasta. <laughs> Yine her seferinde söylüyor.
Ha, bilen biliyor işte,
Kolaydı.
Hı?
maymunlar bilemez de.
Abi ne? Bunny hop mu yapıyor? Bu ne amına koyayım?
Ay ay yarra.
Abi bir sen kaldın
Ya yok artık
Malım
demek ki.
ya.
galiba ya. Ben malım
Demek ki.
Yaptım mal.
herhalde ya. Ben malım herhalde. Evet, Kral reis. Bu ne ya?
Malsınız.
Ben de bıraktım yazma.
Tek zeki benim burada.
Allah'ının amını götür.
Ne alaka abi?
Vergi ver diyor abi, daha ne yapsın adam?
Cumhurbaşkanı.
Vergi dedim iyiydi, aklınıza gelecek.
Aa, bu basit.
Taksi.
Abi taksi ne?
Taksi.
Ha.
Taksi mi? Taksinin önünde şey mi var?
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Abi ben bunları nasıl çizeyim, gözünü seveyim ya. Siz bunu bilmiyorsunuzdur ki.
Sen biliyorsan biz de biliyoruz arkadaş.
Titreş.
Allah Allah.
Komünist Türkiye.
Neydi lan bunun adı? Oğlum bunun adı neydi?
Hatta
Evet.
Evet.
Aa,
Abi neydi oğlum bu
Evet.
lan bunun adı
ya?
Evet.
neydi?
bilmiyorsunuz işte.
<laughs> Yok artık.
Ananı siktim böyle.
Oğlum neydi ya?
<chuckles> Abi bilmiyor musunuz?
Wow, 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 wow.
<chuckles>
Evet, evinden çıkmayan iki insan bunun ne olduğunu bilmiyor abi.
Yok artık. <chuckles> <chuckles>
<laughs> Titreş.
Sen biliyorsan biz de biliyoruz arkadaş.
Ya düşünmek lazım biraz arkadaşlar herkes. Ama Ramazan nasıl bunu ilk de bildi. Ve daha iyi. Oğlum bu arada benzemiyor ya.
Oğlum ama tam bildiniz. Ağlamak yok. Bildiniz.
Marul amına kodum, maruluna bak.
Oley sonuncu değilim oley.
Sapı çöp olur orospu evladı. Çıktım, get the fuck out of here, ben sinirlendim. Fuck, fuck ya. Güzel bir 31 partisi vereceğim.